Genç arkadaşların çok erken yaşlarda bu sorumlulukları alıyor olmaları, böyle dezavantajlı bireyleri tanıyor olmaları çok değerli ve onlarla birlikte hayatlarına katarak bir zaman geçirmeleri de çok değerli. Bunu sorumluluk duygusuyla ilk adımı atmış oluyorlar ama ondan sonrası artık böyle onların da hayatlarına çok ciddi bir katma değer sağlayan, vizyon katan sosyal gelişimlerini ve böyle aslında yaratıcı çözümlere dair de adım atmayı çok kolaylaştıran ve oraya doğru düşündüren bir çalışma oluyor. O yüzden umarım her biri hayatlarına sadece aslında Best Buddy kapsamında değil, çeşitli evrelerde de birlikte zaman geçirecekleri, hayatlarının içinde onlara zaman ayıracakları böyle dezavantajlı arkadaşlara kavuşabilirler. Türkiye'de aslında 100 kişiden 12'si engelli bireylerden oluşuyor. Maalesef o bireylerin hayata katılımı çok düşük, evden çıkma oranları çok düşük. Biliyorsunuz artık böyle ev işsizleri diye bir şey var. Ev gençleri diye bir kavram var. Yaklaşık Türkiye'nin 3,5 milyonunu kapsayan. Dolayısıyla bu %12'de düşündüğümüzde çok ciddi bir zaten sosyal olarak hayata karışmakta, maddi olarak imkansızlık yaşayan, iş bulmakta çok zorlanan, eğitime erişimde zaten çok zorlanan arkadaşlarımız var. Bu anlamda da işte yani bir arada durabilmek kültürü, hayata insanları katmak kültürü çok önemli. Nasıl cinsiyet eşitliği için aslında bir şekilde uğraşıyorsak ve bir kişi %50-50 nüfusu oluşturduğu dünya düzeninde bir kişi ekonomiye katılmazsa, hayata katılmazsa bir kişi eksiyiz diyorsak, burada da yine engelli bireylerin, dezavantajlı grupların bir şekilde hayatın tamamına nüfuz etmesi ve yayılması için somut adımların atılması gerekiyor. Onda da her birimiz sorumluyuz. Bunu başardığımızda zaten gelişimimiz, hayata katkımız, vizyonumuz, misyonumuz bambaşka bir yere taşınıyor. Onun dışında herkes gibi oluyoruz aslında. Ve o büyük çoğunluğun bir kısmı da nasıl yaşayacağını, engellerin ne yaşadığını, hayata ne gibi bir dezavantajı olduğunu bilmiyor. Dolayısıyla aslında kendisi de gelişmemiş kalıyor. Nasıl duyamadığını, nasıl göremediğini, nasıl işte adım atamadığını ya da bu standartlar için nasıl yaşayamadığını bilmediği için de oraya doğru düşünememeye başlıyor. O yüzden toplumda değişiklik yaratmak istiyorsak daha çok nüfus etmeli, daha somut adımlar atıp hayatımıza bu insanları katmalıyız. Benim sıra arkadaşım engelli bir bireydi ve onunla birlikte bir 4 yılımı geçirdim. Birlikte büyüdük, çok şey öğrendim ondan. Ama benim bu şansımdı. Fakat insanlar bunu seçebilirler, şanslarını kendileri yaratabilirler. Bir arada olma kültürünü bir arada var edebilirler. Önemli olan aslında buradaki iyi niyetiniz, ayırdığınız zaman ve öğrenmeye dair, geliştirmeye dair kendinize atacağınız adım. Bunlar olduğunda hayatınıza engelli bireyleri katmak ve onlarla birlikte yaşamak hiç zor değil. Benim galiba 10'a yakın, yani 8-9 tane engelli arkadaşım var.
Ve onlarla belirli bir düzende görüşüyorum. Biraz da kendiliğinden olan süreçler ama bir yandan da hani siz nasıl onlarla iletişim kuruyorsunuz? Çünkü aslında sizin gidip onlarla bir adım atmanız, onların güvenini de kazanmanız gerekiyor. Herkes gibi, herkesin güvenini kazanıp arkadaş olmak gibi. Birbirinize zaman vermeli, tolerans göstermeli ve öğrenmeye açık olmanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi aslında derdini bilen onlar, daha az eğitimsiz olan bizleriz.